Bir zamanlar küçük bir köyde Yusuf adında bir çocuk yaşarmış. Yusuf, her zaman insanlara yardım etmeye çalışır ve hayvanları çok severmiş. Bir gün okuldan eve dönerken, parkın bir köşesinde korkmuş ve ürkek bir yavru kedi duyar. Kedi, yüksek bir ağaç dalına sıkışmış ve inemiyormuş. Yusuf, etrafına bakınarak kimsenin kediyi fark etmediğini görünce, ona yardım etmeye karar vermiş. Ancak ağaca tırmanmak kolay değilmiş. Birkaç kez denemiş ama başaramamış. O sırada, Yusuf'un arkadaşı Ahmet oradan geçmekteymiş. Yusuf, Ahmet'e durumu anlatmış ve ondan yardım istemiş. Ahmet, "Elbette yardım ederim," demiş ve ikisi birlikte ağaca tırmanmaya başlamışlar. Biraz çaba sonucu, sonunda yavru kediyi güvenle aşağı indirmeyi başarmışlar. Kedi, korkusundan arınmış bir şekilde Yusuf'un kollarında mırıldanmaya başlamış. Yusuf ve Ahmet, kediyi sahibine ulaştırmak için köyde soruşturma yapmaya karar vermişler. Kediyi köyün meydanına götürmüşler ve köylülerin kediyi tanıyıp tanınmadığını sormuşlar. Neyse ki, çok geçmeden bir kadın koşarak gelmiş ve kediyi sevinçle kucaklamış. Kadın, kediyi birkaç gün önce kaybettiğini ve onu buldukları için Yusuf ve Ahmet'e minnettar olduğunu söylemiş. Kadın, çocuklara teşekkür olarak onlara ev yapımı tatlılar ve meyve suyu ikram etmiş. Yusuf ve Ahmet, bu ikramları kabul etmişler, hem mutlu hem de bir hayvanı kurtarmanın verdiği huzur ile dolmuşlar. O gün Yusuf, iyilik yapmanın sadece insanlara yardım etmekte sınırlı olmadığını, hayvanlara da şefkat göstermenin önemli olduğunu anlamış. Bu olay, onun ve arkadaşı Ahmet'in kalplerinde daima özel bir yer tutmuş. Ve böylece, Yusuf ve Ahmet, iyilik yapmanın, yardımseverliğin ve dostluğun değerini bir kez daha hatırlamışlar. Her ikisi de bundan sonra daha da dikkatli ve yardımsever olmaya karar vermişler. Kedi ise yeni dostları sayesinde güvende ve mutlu bir yaşam sürmüş. Yusuf ve Ahmet'in yeni macerası. Birkaç hafta sonra Yusuf ve Ahmet, köylerinde hayvanları korumak ve onlara yardım etmek için bir kulüp kurmaya karar verdiler. Bu fikir, kayıp kediyi kurtardıkları olaydan esinlenmişti. İlk toplantılarını Yusuf'un arka bahçesinde yapmışlar ve köydeki diğer çocukları da davet etmişler. Toplantıda, her çocuk evinden getirdiği malzemelerle kuşlar için yemlikler yapmaya başladı.
Yusuf'un babası, çocuklara nasıl güvenli ve kullanışlı yemlikler yapacaklarını gösterdi. Çocuklar, bu yemlikleri köyün çeşitli yerlerine astılar. Kuşların yemliklere gelip güvenle yemlenmelerini izlemek, tüm çocuklar için büyük bir sevinç kaynağı oldu. Bir sonraki projeleri, köyün çevresindeki yabani hayvanlar için güvenli geçiş yolları oluşturmak oldu. Köyün etrafındaki yollar sık sık küçük hayvanların geçişine tanık oluyor, bu da bazen kazalara neden olabiliyordu. Yusuf, Ahmet ve arkadaşları, köy meclisine başvurarak bu konuda farkındalık yaratmayı ve gerekli önlemleri almaları için yetişkinleri harekete geçirmeyi başardılar. Çocukların bu çabaları köydeki büyükler tarafından da takdirle karşılandı. Köylüler, çocukların bu duyarlılığı karşısında onları desteklemek için çeşitli yardımlarda bulundular. Yusuf ve Ahmet, küçük bir fikrin nasıl büyük bir topluluk hareketine dönüşebileceğini gördüler ve bu onlara büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Ders. Bu hikaye, çocuklara yardımseverlik, cesaret ve merhamet gibi değerleri öğretmeyi amaçlar. Yusuf ve Ahmet'in öyküsü, başkalarına ve hayvanlara karşı nazik ve şefkatli olmanın önemini vurgular. Her eylemin, küçük de olsa, büyük bir fark yaratabileceğini hatırlatır. Umarım çocuklarınız bu hikayeyi sever ve içerisindeki değerleri hayatlarına taşırlar.